Merhaba. Bu videomuzda R S Door Standart versiyon dokuzun kurulum aşamalarını anlatacağız. Zip dosyamız burada. Zip dosyamızı bilgisayarım C kullanıcılar ortak ortak belgeler dizinine atıyoruz. Sağ tıklayıp tümünü ayıkla deyip şurada şu şekilde User Public Documents, yani kullanıcılar ortak dokümanlar şeklinde kalacak şekilde siliyoruz. Ayıkla diyoruz. Zip dosyasının içerisinde zaten bir klasör var. Tekrar bir klasör oluşturmasın. Klasör içi klasör oluşmasın diye böyle yapıyoruz. Bunu çıkardıktan sonra klasöre sağ tıklayıp özellikler diyoruz. Sağ tokunur tikini kaldırıyoruz. Uygula diyoruz. Tamam diyoruz. Güvenlik sekmesine gelip düzenle diyoruz. Burada bütün kullanıcılara tam yetki veriyoruz arkadaşlar. Bu önemli. Verdikten sonra şuradan ekle deyip eve yazıp adları denetle deyip everyone kullanıcısının gelmesini sağlıyoruz. Tamam diyoruz. Everyone kullanıcısına da full yetki veriyoruz. Uygula diyoruz. Tamam, tamam diyoruz. Bu işlemden sonra klasörün içerisine girip buradan R S Door Standart versiyon dokuz exe'yi bulup sağ tıklayıp gönder masa üstüne diyoruz. Bu şekilde kısa yolu masa üstüne göndermiş oluyoruz. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.